Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle çok güzel bir içerik çekeceğiz.
Bu arada içeriği bilmiyorum.
İçeriği bilmiyor Büşra. Ben içeriği söyleyeyim. Bugün Büşra bana dedi ki markete gidelim, alışveriş yapacağım dedi. Benim de aklıma şöyle bir içerik geldi. Artık ister misin istemez misin bilmiyorum. Bir elimde kredi kartı, bir elimde iki yüz T L. Ben iki cebimden birisine koyacağım böyle ayrı ayrı. Tamam mı? Bunları böyle koyduğumu düşün böyle.
Tamam. Tamam.
Hangisini çekersen bak bu karta sınırsız. Bu kart sınırsız arkadaşlar. İstediği kadar alışveriş yapabilir. Ama iki yüz T L'yi tercih ederse beni ilgilendirmez. iki yüz T L'lik alışveriş.
Şimdi ben iki yüz lira tercih edersem gerçekten iki yüz liralık mı alışveriş yapacağım?
Evet.
Ama benim alacağım tereyağı zaten elli lira.
Beni ilgilendirmez abi. Beni hiç ilgilendirmez artık. Bundan sonra
Çay, çay zaten altmış lira.
Bundan sonra
yüz lira bir tereyağıyla... Hmm.
Bundan sonra haftada bir içeriğimiz bu olacak arkadaşlar. iki yüz T L.
Sen de var ya kâr etmeye çalışıyorsun ha.
Oğlum bunun karla bir alakası yok ya, Allah Allah. Bu ekonomik bir kriz nedeniyle böyle bir şey tercih ediyoruz biz. Neyse şimdi olaya gelelim. Ben senin biraz böyle iki üç adım arkana ge- geçeceğim. Şey yapacağım. Kartta
İnşallah kartı seçerim de bir sürü kendime abur cubur alırım. Amin.
bak geçiyorum. Bak bak bakarsan vallahi bak.
Bakmıyorum, söz.
Yemin et.
Yemin ederim.
Vallahi bak bozarım videoyu, söyleyeyim bak.
Yemin ederim bakmayacağım hadi.
Tamam koyuyorum.
İnşallah kartı seçerim. Allah'ım bir sürü abur cubur alırım. Kendime cips alırım, çikolata alırım. Amin. Canım çikolata çek.
Biraz ses yapıyor, yavaş gelin anlarsın. Seç.
Tamam mısın? Tamam mı?
Tamam.
Ya ama aşkım ya. Ben ne diyeceğim şimdi ya?
Hadi çek.
Ay bir dakika. Hmm.
İnşallah kartı seçmez.
Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu? Allah'ım senin yolundan gidiyorum. Sağa seçiyorum. Amin. <gasps>
Abi ben bittim. Bak ben bittim var ya, Gres'e bile girer bu. O kadar bak, o kadar söylüyorum. Bittim bak.
Ay Allah'ım yarabbim. Hadi alışverişe.
Çok. Bana bak bir şey diyeceğim. Çok harbiden çok bokunu çıkarım bak söyleyeyim.
Niye? Sınırsız demedin mi? Ben şimdi küçük odaya L koltuk almaya gidiyorum.
Sınırsız. Oğlum saçmalama.
<laughs>
Abi bu ben anlam ben dedim ki bak kesin şöyle düşünce yaptım.
O zaman bu da benim olacak. Kazandım.
Hayır öyle bir şey yok, o benim.
İkisi de benim.
Hayır öyle bir şey yok.
Hayır ya aşkım ya.
Ben ben şöyle düşündüm arkadaşlar. Ben dedim ki sol tarafa yakın olur büyük ihtimal. Hani bu bunu tercih eder. Biraz Büşra biraz geri kafalı olur. Ta taşak ya. Şimdi çıkıyoruz yola.
Şunu ver. Hadi görüşürüz.
Ha bak bir şey diyeceğim bak, fazla abartmak yok ha.
Tamam hadi gidelim.
Tamam.
<laughs>
Hadi biz gidiyoruz alışveriş arkadaşlar.
Aa, düşüyordum ha.
Lan nereye gidiyoruz, kameramız var.
Aa.
Sanki kameraman var, gidelim. Ya var ya inanın kart seçmesi çok kötü oldu abi. Çok çok sıkıntı oldu benim için.
Bana ne? Abi sen kendin istemedin mi?
Vallahi kart seçmesi çok kötü oldu.
Kendin, kendin istemedin mi böyle?
Ya kendim ne isteyeceğim abi, ben senin kart seçmeni mi isteyeceğim ya? Öyle bir mantık var.
Market alışverişini kendin istedin kartımı paramı diye. Ben yoksa beş yüz liralık falan yapacaktım yani.
Ben dedim ki büyük bir ihtimal parayı seçer. Dedim işin içinden çıkarım böyle ufak tefek şeylerle. Şimdi daha kötü oldu, işler karıştı.
Markete gidiyoruz. Çek. Bir alışveriş yapıyoruz. Çek. Evet gidiyoruz. Evet gidiyoruz. Markete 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 markete.
Yo yeah. Yo yeah.
Oğlum bu şeyde üzülen ben olacağım ya.
Ay niye bas?
Düğmeye basmayı unutmuşuz. Abi yine üzülen ben olacağım. Ben anlamadım hiçbir şey.
Aşkım ne yapabilirim? Aç mı kalalım? Ne yiyeceğiz? Ot mu yiyeceksin?
Aç mı kalsın bu kız ya? Bedenimi mi satayım? Ölsün mü ya? Aa, abi ben niye her seferinde bütün YouTube videolarında bütün YouTube videolarında kameraman oluyorum?
Bana ne? <laughs> Oğul bana ne?
Ha?
Arabayı ver ben süreceğim.
Arabayı sen süremezsin şöyle.
Ver.
No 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 no.
Versene oğlum.
Oh no no.
Aşkım sana bir soru. Sen yolda böyle gidiyorsun. Birisi sana dedi ki aynen şöyle yaptı.
Bence
Bak bekle. Merhaba, beni Beşiktaş'a kadar bırakır mısınız?
bu kız mı erkek mi?
Kız.
Tabii ki hanımefendi. Çabuk gelin hemen gidelim. Benim karımı görmeden gidelim.
Bekle. Sen şimdi naneyi yedin. Bekle. Bekle naneyi yedin. Bekle. Bekle naneyi yedin. Bekle. Vallahi naneyi yedin. Vallahi naneyi yedin.
Aa erkeğe şiddet.
Vallahi naneyi yedin.
Aa görüyorsunuz arkadaşlar.
Terbiyesiz.
Aa aman yarabbim. Cam bozuldu lan.
<laughs> Araba elimizde kaldı arkadaş. Beddualarım tutuyor galiba.
Erkeğe şiddet var. Ayol. Komşular çıkın. Ana cam bozuldu lan.
Neyse canım.
Abi o karttan cam yaptırabiliyor muyum ben?
<laughs> Hayır.
Niye? Nereden yaptıracağım?
Markette cam satılıyorsa yaptırabilirsin.
Lan arabanın camını yapacaklar. Karttan yapacağım işte.
Hayır. Markette cam satılıyor mu? Hayır.
Büşra'cığım gidelim bir an önce markete.
Hadi canım naş.
Geldik markete.
Geldik.
Şimdi nane yediğimiz andır. Evet bu saatten sonra kameraman ben oluyorum. Bakalım ne kadar alışveriş yapacak abi. İnşallah çok büyük bir alışveriş yapmaz Büşra.
Çay eksik, şeker eksik, su eksik.
Ne eksik ne eksik?
Çay, tereyağı, bir sürü şey. Gel gelin de görün şimdi neler. Al bunu da cebine koy.
Çay, çay tereyağı mı? Hayatımda gördüğüm en saçma ikililerden bir tanesi.
Niye? <laughs> Meyve eksik.
Ne bileyim abi çay, çay tereyağı ne alaka ya?
Meyve de eksik.
Büşra sen market, market arabasını aldıysan naneyi yedik.
Bak mesela patates yok.
Tamam bunlar basit şeyler abi. Bunları alabilirsin. Bunlar iyi. Bunları alabilirsin abi. Çok önemli değil onlar.
Hı.
Ne kadar o?
otuz lira.
otuz lira mı? İyi iyi yırttık yırttık.
Evet, daha yeni başlıyoruz bekle.
Çok fazla bir şey değilmiş. Daha yeni başlıyoruz derken ne alacaksın?
Bezelye.
Bezelye mi? Hanımefendi iki paket iki.
Tanesi yirmi altı lira. elli.
İki paket iki paket mi alıyorsun? Abi ben bittim ya.
on yedi lira.
Mantar ne alaka lan?
Akşama şey yapacağım.
Mentar. Vallahi arkadaşlar en son kasada bakalım ne kadar tutacak. Ben çok merak ediyorum fiyatı. Ne o?
yetmiş dört, yetmiş dört lira. <coughs> Tavuk. Akşama köfte tavuk yap.
yetmiş dört lira mı? Ya arkadaşlar.
Ne? Makarnalar nerede? Burada değil, gel şu tarafa gidelim.
Vallahi yani iyi ya. Çok da fazla bir şey almadı Büşra.
Canım burası kaç para haberin var mı?
Kaç para burası ya? Çok da bir şey değildir ya herhalde.
yedi yüz sekiz yüzden fazla.
Abi ben yedi yüz sekiz yüzde şükrediyorum biliyor musun? Ben sana hiç güvenmiyordum.
Abartma, niye o kadar abartalım?
Ben dedim ki sen herhalde biraz daha uzaktan konuş.
Niye?
Ben dedim ki sen herhalde bir gratis'e falan gidersin gazını, gazını alıp.
Hayır canım, burada şey yapmam öyle. Diyorum ki gerek yok yani. Evde ne eksikse onu alacağım.
İyi iyi, sevindim. Güzel güzel, tamam. Neyse kasanın sonunda bekleriz.
Aynen.
Hadi bakalım. Vallahi arkadaşlar ben biraz şanslıyım çünkü geçen sefer alışveriş yaptım, o yüzden çok fazla bir şey alamadı. Ama yine de burada ortalama bir fiyat belirleyemiyorum.
Acaba ne kadar?
Şimdi sizden bir şey isteyeceğim. Yorumlara, videonun sonuna girmeden önce yorumlara burasının ortalama ne kadar tutacağını bir tahmin edin.
Bakalım kimler bilecek.
Yazın.
Hadi bakalım.
Hemen çekiyorum, bir dakika. Sizce burada ortalama ne kadar var? Şöyle bir göstereyim. Ama bak videonun sonunda yazmayın ha. Tahmin, tahmin edin yani, yorumları tahmin edin.
Aynen.
Şöyle göstereyim.
Bakalım kimler bilecek.
Evet, şimdi kasaya doğru gidiyoruz. Bakalım kimler bilecek. Evet, şimdi kasaya doğru ilerliyoruz. He, kartımı unutmadım.
Unutma.
Bakalım kimlerin tahminleri doğru, kimlerin tahminleri yanlış çıktı, kimler yakınlaştı tahmine.
<laughs>
Arkadaşlar tutan fiyat vallahi çok güzel tuttu lan.
Bence şu kadar şey uygun tuttu. Zaten aldığım şeyler çok pahalıydı yani.
Bence cidden çok güzel şey tuttu. beş yüz elli dört lira tuttu arkadaşlar. Şöyle göstereyim, beş yüz elli dört lira tuttu.
Evet.
Yemin ediyorum çok şanslıyım bak. Acayip şanslıyım ya. Hadi gidelim arabaya koyalım bunları. Hadi hadi.
Şimdi diğer markete gidiyoruz.
Koş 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 koş.
Musa duydun mu? Diğer markete gidiyoruz.
Ne diğer marketi?
Diğer markete.
Ne yapacaksın orada?
<laughs> Tamam be, şaka yaptım. Sen de var ya.
Ha? Dur bir dakika.
Temizle, aferin, akıllı ol öyle. Arabasına benden daha çok değer veriyor. Buna ne demelisiniz? Aşkım sana bir soru. Araba mı ben mi?
Ya oğlum böyle bir soru saçma, sormam bile saçma. Tabii ki araba.
Oh no, oh no.
<laughs> Onu götür istersen.
Bunlar burada kalıyor.
İnşallah öyle.
Hayır.
Bakın şimdi. Merhaba beyefendi, beni Beşiktaş'a bırakır mısınız?
Siz kimsiniz?
Ee, ben şey, e, yoldan geçen bir kadın.
Tabii ki, tabii ki.
Hii, bak daha demin dayak yemiştim, yine aynı dayağı yiyeceksin ha.
Tamam tamam eve gidelim hadi.
Neyse canlar, şimdi biz eve gidiyoruz. <laughs> Evet canlarım, eve geldik. <laughs> Bana poşet taşıtmıyor gördüğünüz gibi. Ne kadar şanslı bir kocam var benim ya.
Yani çok şanslıyım.
<laughs> Aşkım ben açardım kapıyı, ne zahmet ettin. <laughs> Dur ben az- <laughs> Hı.
Vallahi çok iyi tuttu lan, ben beklemedim bu kadar.
Çok iyi tuttu ama açıklamasını birazdan eve girince size yapacağım canlarım. Bakın neden bu kadar iyi tuttuğunu yani.
Evim evim güzel evim. En sevdiğim evim. Canım evim. Evden dışarıya çıkamam.
Neden çıkmazsın acaba?
Çünkü dışarı çıkınca çok para harcıyoruz arkadaşlar. O yüzden evde durmayı daha çok tercih ediyorum.
Şimdi şöyle. Bak şimdi. Sen neden bu kadar şaşırdın market alışverişine, sana söyleyeyim mi?
Söyle.
Şimdi canlar şöyle, biz bir, bir hafta boyunca evdeyiz evet, ama bir hafta sonra yokuz, İzmir'e gidiyoruz. İzmir'de birkaç işlerimiz olduğu için. Tabii siz bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimalle birkaç gün sonra gitmiş olacağız. Şimdi bunları alma sebebim, ben normalde tabii ki daha fazla alırım. Ama evde neden çürüsün, harap olsun ki aşkım?
Vay koçum benim. Beni düşünmemiş de İzmir'e giderken ki o evi düşünmüş.
E tabii ki seni düşünmedim. Şimdi evde kalsın istemiyorum.
Vay koçum benim.
Şöyle, o yüzden ben genelde İzmir'e giderken dolabı boşaltıp falan gidiyorum ya da başka bir şey. O yüzden ziyan olmasın diye bu kadar aldım. Bunlar bize bir hafta gider.
İyi bakalım, hadi bakayım. Evet, bugünkü şeyimiz de YouTube videomuzda, ben niye böyle çekiyorum? Bir dakika dur, beraber girelim hemen kadrana. Evet canlar, bugünlük YouTube videomuzu çektik. Büşra kazanan Büşra Hanım oldu. Büşra Hanım kazandınız.
Evet, çok mutluyum gerçekten.
Çok mutlu musun?
Çok mutlu. <laughs>
Arkadaşlar bugünkü videomuzda şanslı kişi Büşra oldu. Ama bir sonraki videoda şanssız kişi Büşra olacak. Çünkü güzel bir video çekilmeyecek Büşra için, üzücü bir video çekeceğim.
Niye? Göreceğiz canım, göreceğiz. Gör.
Evet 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 evet.
Bir tane öpeyim, göreceğiz.
Evet. Arkadaşlar sizden bir ricamız var. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü her bildirimleri açtığınızda yeni bir video yayınlandığında size bildirim gelecek.
Ya benim için en önemlisi abone olmayı unutmayın ve Instagram hesaplarımızdan bizleri takip ederseniz çok çok mutlu oluruz. Hepinizi de çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kocaman öpüyoruz.
Bay bay.
Bay bay.